Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan bir fal kapattım. Ee, şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Bir tane falımız var. Bunu kendiniz için, eşiniz, çocuklarınızdan biri, sevdiğiniz biri ya da bu hafta, bu ay ya da herhangi bir şey için e, niyet edin. E, ben de açıp bakayım. İçinde çok net göstereceğim. Herkesin baktığı gibi bakacağım. Hiçbir değişiklik olmayacak. Çünkü ben enerjiye çok inanıyorum. E, eğer ki şu anda bu videoyla karşılaştıysanız e, enerjisel olarak çektiğinizi düşünüyorum ve e, kesin düşündüğünüz konuyla ya da kişiyle ilgili bir mesaj alacakmışsınız gibi geliyor. Benimle alakalı değil, tamamen sizinle alakalı bir şeymiş gibi geliyor. E, bu tarzda yüzlerce, binlerce videom var. Onlardan bir tanesine girip başka bir niyet için, başka biri için dileyip dinleyebilirsiniz. E, iki binin üzerinde bir sürü videom var. E, kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim bu arada. Ve gerçekten videomu beğeniyorsanız beğene basarak, yorum yaparak beni desteklerseniz sevinirim. Bakalım karşısına çıkmış olan bu fincanda e, neler çıkacak. Ben şimdi hemen açıp size göstereceğim çok net bir şekilde içini. Şöyle, şöyle bir göstereyim. Açısını değiştirdim çünkü böyle daha net görebilmeniz için. Bakın içini siz de görün, ben de bir bakayım sırayla şöyle ve bir bakalım. İlk başta dikkatimi çeken, <clears throat> çok pardon, <clears throat> sizin de dikkatinizi çeken şey vardır. Bakın böyle bir karanlığın içerisinde bir kılıç gibi ya da böyle bir yılan balığı gibi bir şey böyle e, falın ortasında açtı. Ben şunu e, düşündüm ilk başta. İçinizi sıkan, karamsarlık yaptığınız, işte sizi üzen bir konu var bence. Ama bir anda böyle e, hızlı bir şekilde e, içinizdeki sıkıntıyı yarıp böyle ferahlatacak içinizi bir haber alacaksınız. Hızlı bir şekilde böyle. E, hiç ummadığınız bir anda güzel bir haber alacaksınız ve böyle içiniz ferahlayacak, e, sıkıntılarınızı atacaksınız. Şöyle bir bakalım. Ben bir bakayım, sizler de bir görün şöylece. Bakın ilk önce hane kısmında ne var? Hane kısmında şöyle büyük bir inek figürü gibi bir şey var. İçerisinde de böyle e, beyaz bir haberi var. Yani bu inek e, biraz şeydir böyle. Hani bereketi simgeler ya, ineğin böyle her şeyi, bir de böyle uzak doğuda falan da hani böyle bazı yerlerde, Hindistan'da falan daha doğrusu böyle şeydir ya, kutsaldır falan. E, bereketi simgeler. Yani hanede e, emeğinin karşılığını alacak biri var. Yani bu siz olabilir, aileden biri, çocuklardan biri. Çok ders çalışıyordur. İşte ne bileyim e, yıllardır hazırlandığı bir sınav vardır. Evet, bu sonucu alacak. Artık böyle bir sonuca varacak. Böyle bir e, karşılığını alacak. Ya da çok çalıştığı, terfi almak istediği bir konu var. Onunla ilgili bir haberi alacak. Bakın böyle beyaz bir haber. Ya da miraslık bir konunuz, beklediğiniz bir konu. Gerçi miraslık böyle emek değil ama belki davalarla ilgili emek verdiğiniz bir konu vardır. Her neyse bu emek verdiğiniz konu, artık bunun böyle karşılığını alma, böyle bereketli bir döneme gireceksiniz. İnşallah böyle güzel haberler alın. Aileden, haneden biriyle ilgili çok güzel bir haber var. Şöyle bir daha bakalım.
Ee, yine böyle hanede iki kişi bir yola çıkacaksınız. Bakın böyle iki kişi böyle ferah bir yolculuk olacak bu. Ee, gittiğiniz yer eşiniz de olabilir, erkek arkadaşınız, kız arkadaşınız, çocuklarınızdan biri olabilir, kardeşiniz de olabilir ama bu gittiğiniz e, yolculuk size çok ferah gelecek. Sanki böyle bir şeyde ihtiyacınız var, biraz uzaklaşmaya ihtiyacınız varmış gibi. Çok uzun bir yolculuk olmayacak, kısa bir yolculuk ama e, bu haneden e, iki kişinin böyle gittiğiniz yer size çok ferah, çok iyi gelecek. Şurada yine böyle e, bir insan var ama bakın böyle sanki bir sürü yere de e, böyle kolları uzanıyor, ahtapot gibi. Bakın böyle üzerinde de yatan biri var bu kişinin. Böyle e, aslında bir hasta gibi çıkmış bu. Ben hastalıklardan çok bahsetmeyi sevmiyorum ama bu kötü bir hastalık da değil sanki. Böyle biraz etrafı ferah e, biri var. Bu siz olabilirsiniz ve e, hasta birine hem ya psikolojik, mental olarak huzursuz, mutsuz, rahatsız olan birine destek oluyorsunuz bu dönemde. Ya da baktığınız biri var, anneniz, kayınvalideniz, kardeşiniz biri de olabilir. Birine bakıyorsunuz sanki. Artık bu sorumluluklar biraz sizi yormuş. Böyle ahtapot gibi elleriniz, kollarınız her yere yetişmeye çalışıyorsunuz. O bu dönem sizi bir biraz yormuş. Bu kişiyle ilgili temiz bir haber alacaksınız. Bu hasta kişiyle ilgili güzel bir haber gelecek. Biraz rahatlayacaksınız çünkü önü çok ferah çıkmış, önü arkası her yeri. Bir de yakın bir zamanda gelecek bu haber. Sizi biraz rahatlatacak. Belki sorumluluğunuzu biraz üzerinizden alacak bir, bir, bir şey olacak. Ama rahatlatacak sizi çünkü hani böyle çok artık dört koldan her yere yetişmeye çalışmış. Biraz da yorulmuşsunuz sanki bu süreçte. Ee, o, o konu size biraz iyi gelecek. Burada böyle üç, üç katlı bir bina gibi çıkmış. Üç katlı bir binada oturan bir tanıdığınız var. Ee, üçüncü katta da olabilir. Bir binanın üçüncü katında da oturuyor olabilir. O kişiye oturmaya gidebilirsiniz, görüşmeye gidebilirsiniz. Bu iş görüşmesi de olabilir gerçi. Çok ferah bir görüşme olacak. Böyle üç katlı, üçüncü katlı bir görüşme gibi çıkmış. Üç vurgusu çok fazla çünkü. Ama bir iş görüşmesi de eğer ki aileden biri iş görüşmesine giderse böyle bir yerden çok güzel bir haber alacak. Ya da sizin gittiğiniz yerde burada çok güzel bir ferah bir haber alacaksınız. Bir sohbetin içerisinde olacaksınız sanki. Bakalım başka neler çıkmış. Burada bakın böyle biri var kafası ve burada bir kep giymiş sanki. Biraz sakallı biri, erkek olabilir bu ama kadın da olabilir gerçi. Hani böyle ağzını açmış, heyecanlı, sevinçli bir şey anlatıyor. Bence bu kep giymiş. Yani bir, bir tören gibi, bir şeyin mezuniyeti gibi, bir şeyi bitirmek gibi. Birinin yok çok yakın zamanda böyle bir şeyini, kutlamasını yapacaksınız. Bence bu bir eğitimin bitişi. Yani belki de illa üniversite okumak, lise vesaire gibi değil de hani <laughs> anaokulu mezuniyeti de olabilir. Güzel bir mezuniyet, her şey olabilir. Ya da işte bir eğitim alıyorsunuzdur. Astroloji eğitimi, onun sonu da olabilir. Birinin mezuniyetini kutlayacaksınız. Bakın arkasında o kişiyi böyle destek yapan bir kadın var burada. Bir destekleyen, onu böyle güçlendiren ya da bu yola sokan, teşvik eden ya da şöyle diyelim, E, birisi birine e, şey verecek, böyle hani cesaret verecek, işte e, güç verecek ve onun okumasını, işte onun o konuyu, o eğitimi alıp mezun olmasına yardımcı olacak. Size de biri olabilir ama siz de yakın çevrenizde birini olabilirsiniz. Bakın resmen burada bir kadın figürü, bu mezun olmuş gibi kişiye böyle destek veriyor arkadan ve e, çok güzel sonuçlanacak. Yani bu iste, eğitimle ilgili bir şey yapmak istiyorsanız siz veya yakınınızda biri, kesinlikle bu olacak ve çok güzel bir kutlama. Sonunda da bu şeyi alacak, belgeyi, herhangi bir eğitimin belgesini alacak gibi. Şimdi şöyle de açıp bakıyorum. Bakın şurada ne var? Şurada bir insan var sanki. Böyle e, koluyla da böyle eliyle de bir poşet bir şey taşıyor. Yani böyle resmen size doğru e, birisi gel- gelecek ama eli kolu dolu gelecek. Birisi hediye getirebilir, yardım olabilir. Yani bu yardıma ihtiyacınız var gibi düşünmeyin ama hani anne babalarımız ya da kardeşlerimiz şeydir ya, böyle gelir mesela benim ailem ne bileyim hani yurt dışından ya da ben giderken böyle elim kolum hediyelerle gelirim. Yani bu demek değildir ki ihtiyacı olduğu için biri. Ama size biri gelecek, bu uzaktan gelecek. Hanenin karşısında uzaktan biri böyle eli kolu dolu olarak haneye gelecek. Size böyle sanki bir bereket, hediyeler, sürprizler getirecek. Böyle güzel, ferah bir görüşme var sanki. Bakalım başka neler var. Bakın burada çok bariz bir şekilde karınca çıkmış. Karıncanın önünde balık. Şimdi şurada e, karınca emek verendir ya. Bakın ama emeğini verip karşılığında balık alıyor. Nas, nasibini, kısmetini alıyor. Bir konuda e, yine burada emekle ilgili karşılık çıkmış. E, bir şeyi böyle karınca gibi durmadan çalışacaksınız, çalışacaksınız, böyle bir şey yapacaksınız siz ya da aileden biri ve çok büyük bir kısmet toplayacaksınız. Yani e, o emek verdiğiniz şeyle ilgili güzel bir gelişme olacak. Biraz zamanı var, böyle hane kısmına biraz uzak gibi çıkmış ama demek ki biraz emek vermek gerekiyor. Biraz süresi var. Bu hani her şey olabilir. Kilo vermeye niyet edersiniz. Kilo niyet edersiniz. altı ay boyunca emeklerinizin karşılığını sonunda alırsınız. Yine eğitim olabilir. Sağlıkla ilgili bir şey olabilir ama e, kesinlikle bir yola gireceksiniz. Bu hani böyle haybeye bir anda kendiliğinden gelecek bir şey değil. Hani bazen bazı şeyler sürpriz kendiliğinden uğraşmadan olur. Bu uğraşarak olacak ama olsun, sonuç olacak ya, böyle bir kısmetli iş olacak. Bu ilişki olarak da olabilir. Bir ilişkiye çok emek verirsiniz, yıllarınızı verirsiniz. E, o ilişkinin gelişmesi güzel olması için ve sonunda da zaten şey olur. Bakarsınız bu evliliğe gider, işte çocuk yapmak için bir yola girersiniz falan filan. Yani ne istiyorsanız o şekle dönüşür aslında o ilişki. Bence güzel de bir gelişme var burada. Bakalım başka neler var. Ee, şurada şöyle koskocaman bir tane e, bir tank, tüfek gibi. Hani böyle ben bunu görünce böyle bir asker haberi gelirim. Yani aklıma ilk. E, askerlikle ilgili bir haber alacaksınız. E, biri böyle haneden ya da yakın çevrenizden biri uzaklaşacak, biraz uzak bir yere gidebilir ama çok önü temiz, ferah çıkacak birinin haberini alacaksınız. Böyle askerlikle ilgili bir haber ama temiz de biraz uzak bir yola çıkabilir.
Ama önemli olan sağlıkla gidip gelmesi, güzel bir haber olsun. Şurada e, bir de böyle şunu şey gibi düşündüm, şu alttakini. Bakın böyle bir fil gözü var, burnu var, böyle yatmış. Fil kısmet, berekettir. Ama biraz zamanlı bekliyor. Haneye çok yakın bir yerde. E, sanki böyle bir şeyin olmasını bekliyor. Bir şey tetiklesin diye bekliyor. Çok güzel bir kısmet, bir bereket kapısı açılacak size. Haneden birine, siz, eşiniz, kardeşiniz, anne, baba, çocuk hiç fark etmez ama birinin böyle e, o işe girmesini, o iş görüşmesine gitmesini, belki o işi açması bekleniyor. Yani bir, e, bir hamle yapması gerekiyor ama çok da büyük bir kısmet. Böyle yatmış fil e, bekliyor. Hani sizin o hamleyi yapmanızı bekliyor sanki. Çok güzel bir gelişme olacak. İnşallah hani böyle güzel gelişmeler olsun hayatınızla ilgili. Bir de bakalım tabağımıza, tabağımızda neler çıkacak. Şöyle hemen tabağımızı da gösterelim. Şöyle burada bir insan figürü gibi çıktı. Bakar mısınız? Böyle gözleri biraz böyle üzgün, yorgun, biraz da yaşlı biri var. E, hanede ya da yakın çevrenizde böyle biraz artık ya da bu yorgunluğu da ifade edebiliyor. E, birisi bir konuda çok yorulmuş. Artık böyle yorgun, yaşlı ifadesi almış. Artık bir şey onu çok üzüyor gibi. E, aynı şeyleri yaşamaktan artık sıkılmış biraz durumu var. Bu kişiye böyle e, bir, iki, üç tane güzel haber gelecek. İçi ferahlayacak, biraz rahatlayacak. Siz de olabilirsiniz artık, yani böyle arka arkaya aynı şeyleri yaşadığınız için bir şey sizi üzüyor gibi. Yani aynı kişi üzüyor olabilir, aynı olayların tekrarı gibi olabilir ama e, bu konuda üç tane güzel gelişme olacak, üç tane güzel haber alacaksınız. Sanki böyle ufak ufak rahatlayacaksınız gibi çıkmış. Hani inşallah da öyle olsun. Hani güzel haberler alın. Bakalım başka neler çıkmış. Ee, şurada böyle e, biri var. Arkasını dönmüş, şu tarafa doğru bakıyor. Uzaklarda birinin yolunu da gözlüyor gibi. E, aileden biri e, uzaktan gelecek bir haberi bekliyor. Sanki böyle uzaktan gelecek birini bekliyor ya da. E, hep aklı fikri orada. Yani böyle hani işine konsantre olamıyor, hayatına konsantre olamıyor. O kişiden gelecek haberi bekliyor gibi. E, o kişiye böyle bir haber gelecek ama biraz da canını sıkacak böyle. Hani yüzde elli yüzde elli hani haber kesinlikle gelecek ama tam istediği gibi bir haber de olmayabilir. Böyle biraz içine dert edecek böyle. Bakın haber beyaz ama yılan şeklinde gibi de çıkmış. Hani böyle e, kötü değil ama onu çok mutlu edecek gibi de değil. Böyle biraz, çünkü kendi kendine çok sorun etmiş bence. Çok fazla bekliyor. Çok fazla beklenti içine girmiş. Bazen gereksiz beklentiler içine gireriz ya hani böyle e, olmadık kişilerden. E, burada da bakın yine böyle bir insan var. Başını öne eğmiş. Burada da bir insan. iki üç kişi böyle, dört kişi hatta böyle bir yere doğru tırmanış var. Bu bence aile içerisinde bir e, yükseliş dönemi gibi. Biraz e, Zorlu olacak ama böyle hani sanki ailece maddi ya da manevi olarak yükseliş dönemine geçeceksiniz. Böyle sıra sıra hepiniz böyle ferahlayacaksınız, rahatlayacaksınız, bir yükseliş dönemine geçeceksiniz. Güzel gelişmeler olacak. Böyle içinizi ferahlatacaksınız gibi çıkmış. Bir de e, şurada S ve R harfleri çıkmış. İsminde veya soy isminde S veya R harfleri olan bir kişiden haber gelecek. Yine o da sizi mutlu edecek. Sanki belki beklenen kişiyle ilgili de bir haber olabilir bu. Dediğim gibi ama yine de her ne niyet ettiyseniz, neye niyet ettiyseniz o gerçek olsun diyelim. Güzel olumlamalar yapalım. Ben iyi ne düşünürsek onu çekebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden her ne dilediyseniz olsun. Biz sadece hani burada gördüklerimizi yorumladık. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.